Merhaba arkadaşlar. Bunu videoya almak istedim çünkü gördüğünüz gibi bir level beton delen canlı yayından girdim. Ayaz benim, Dido Kerim'in yanında. Onunla kupa kasacaktık. Birazcık kastık. Ama sonradan yanlışlıkla benim parmağım hazıra basarken takımdan ayrıla çıktı. Takımdan ayrıla bastı. Sonra bir baktım bir tane adam direkt almış şeyi. Ama bu da benim için biraz yine de gurur verici bir şey. Birazdan hemen ana hesabıma geçeceğim. Oradan göstereyim. Şöyle.
Buzz Lightyear, come in peace.
Şöyle. Ayaz. Burada da bazı ışık yolu. Orada da 506 kupa. Gördüğünüz gibi burada da 506 kupa. Burada da şey şu şey vuruş. Burada da aynı. Evet. İşte arkadaşlar. Hepsi hayallerim gerçekleşmeye başladı. Bir tane YouTuber'la aynı odada olmak istiyordum. Oldu. Hadi iyi seyirler.